Merhaba arkadaşlar, Hunger Games'in yeni videosuna hoş geldiniz. Hunger Games çekeceğiz şimdi. Ne oldu oğlum, hepiniz niye oynamıyorsunuz? Ha, bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar valla bugün nedense biz yaparken aramızda bir karar aldık. Ne olursa olsun bu videoyu atacağız.
Yani.
Kısa falan sürse de kusura bakmayın.
Yani tamam, başlayalım şimdi.
Durun bir.
Anne çek çekmiyor, çekmiyor sandık.
Arkadaşlar çekiyormuş.
Onun için başlayalım biz bence.
Oynat Kaç kaç. Kaç. Kaç kanka kaç.
Ee, bir
Arkadaşlar kusura bakmayın vallahi bir de böyle bir başlangıç yaptık da neyse. Lan diamond var, koş. Al onu al. Lan onu da al. Kılıç al onu da. Lan ne yapıyorsun?
ne alıyorum hepsini?
Al onu da, kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç gelenler var. Girme abi her şeye. Tuzak olabilir bak bura.
F G'ye çıkayım o zaman.
Çık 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 çık. Bak buralarda bir yerde tıkla ona, gir ona. Hayır hayır geri gel geri gel. Dur dur ben bir yer biliyordum.
Gireyim mi?
Hayır girme girme çık. Çık, bir ara sokak var orada bak. Orada ara sokağa gir. Yani biz de böyle heyecanlanıyoruz, ben de bilmiyorum valla. Dümdüz git kanka. Dümdüz dümdüz dümdüz. Boş ver boş ver onu. Kılıcı. Ulan üzerinde şunları kullansana hemen. Kullan kullan. O tamam tamam hadi hadi. Şu sopayı da al eline. O baltayı da al. Baltayı da al eline. Tamam. Koş koş koş. Bak burada bir yer biliyordum. Sağa dön sağa dön. Sağ sağ. Heh, dümdüz git. Dümdüz git. Bak burada bir yerde şey var şimdi.
Başladı mı ya?
Adamlar inmiş ama neyse biz bir deneyelim bir. Şansımız var.
Ha, Hunger Games başlamış.
Şu an başladık. Öldüren öldürene gitme gitme oradan dümdüz. Dümdüz devam edeceğiz. Bak oradan gireceğiz şimdi. Kimse girmemiştir inşallah. Gir gir. Gir korkma, kötü bir şey yok. Heh, gir oradan. Dur dur. Onu al onu. Niye böyle oldu ya? Saati almışlar mı ya? Dümdüz git git git. Burada bir tane daha vardı diye hatırlıyorum. Ya niye böyle oldu ya bu? Vallahi niye böyle olduysa bilmiyoruz da. Al onu, tamam onu almana gerek yok.
Bunu almayayım.
Al onu, karpuzu al. Karpuzu al yeter abi, çok alıyorsun. Tamam E'ye bas.
E bunu onlara kalmasın ya. On, onun için diyorum ben. Yoksa buna niye alayım?
Aynen aynen şurada da bir yerde de vardı. Burada bir yerde var. Git git.
Ben de tuzak korkuyorum ben şu an.
Şu an burada tuzak yok kanka. Ben biliyorum.
Ha.
Öyle hatırlıyorum. Çünkü ben yapmıştım. Buradan çok güzel şeyler çıkartmıştım ben bir ara ya. Vallahi buradan çıkış yok da aynen. Buradan değişik bir dünyaya geldik. Geri gel istersen kanka. Geri geldiğimiz yerden çıkalım.
Kanka şuradan da çıkabiliyoruz.
Yo yo gel, geldiğimiz yerden çıkalım biz.
Sonra demeyelim. Sonra yanlış bir yere falan gidelim.
Bir şey diyeceğim de çok kötü <laughs> korkuttun beni.
Ne, ne diyecektin?
Korkuttun yani beni.
Ha.
Bir şey çıkacak diye. Bir de burada adam çıkıyormuş.
Aynen.
Elmas set. Brut. <laughs> Ölüyoruz. Hemen ölürüz yani.
Ya. Aynen. Bazıları hile ya.
on beş ki.
Yani,
Ben de burada beklesek.
hayır hayır. Abi ne, ne bu ya? Sıktı ama ha.
Abi nerede çıktık ya?
Çık, yukarıda büyük bir şey vardı galiba. İn aşağı şimdi. Yokmuş. Oradan da çık bir çık.
Bakayım mı buraya?
Yani boşuna yapmamışlardır herhalde değil mi? İlk,
Bence almışlardır da.
ilk on beşe şu an. İlk on beşe kaldık şu an. Valla.
İyi yani.
İnşallah deathmatch'e kalırsak baya güzel olurdu. Öbürsünde kalmamıştık değil mi deathmatch'e?
<laughs> Hayır, son on şey on, dört kişiden.
Kalmıştık değil mi? Kullansana onları kanka. Çabuk ya ne olur. Hey, korkuyorum. Bas E'ye.
Ya şimdi bir, bir yere saklanacağım he.
Abi hadi hadi ya. Az kişi var zaten. Çatışıyor onlarla. Hemen tak set olduğumuzu görsünler. Bu kapalığı da tak.
Kafalık var mı ki ha?
Vardı bak. Tamam. Bir tane daha elmas bulursak çok güzel olur.
E suyu boş ver zaten. Tüy ne ki?
Tüyle ok yapalım. Pasta ye ye. Açım.
Yemişler zaten.
Biraz daha ye biz. Bir tane daha ye.
Yedik. Allah bismillah.
Git ona dal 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 kanka dal. Dal kanka. Döve öldürürüz onu. Ölme ölme. Sopa mı var onda?
Yes! Ya abi ya.
Abi.
Devam devam yine.
Hayır abi devam etmeyelim. Biz yani ne yaparsak yapalım bitireceğiz dedik.
Ya abi bir dakikaya bakalım bir.
Arkadaşlar. Hayır hayır arkadaşlar kusura bakmayın valla. Ne olursa olsun bunu atacaktık biz. Kusura bakmayın. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.